What is your name? Burada ne diyor olabilir? Söyle Murat.
Merhaba, benim adım Name.
Türkiye'de eğitim sistemimizle alakalı kime dokunsanız bina işitiyorsunuz. Herkes bir şeylerden şikayetçi. En çok şikayet edilen alanlardan biri de hiç şüphesiz İngilizce eğitim sistemi. Çocuklarımız 2. sınıftan 12. sınıfa kadar, yani tam 11 sene boyunca İngilizce eğitimi görmelerine rağmen kendilerini temel konularda bile İngilizce ifade etmekten aciz bir şekilde mezun oluyorlar.
İngilizce. Ne kadar biliyorsunuz? Derdimi anlatacak kadar. Derdin ne? İngilizce bilmiyorum.
Peki neden? Ders saatleri mi yetersiz? Sınıflarda yeterli donanım mı yok? Dil bilgisine çok mu fazla ağırlık veriliyor? Ders kitapları mı sıkıcı yoksa dersler mi yeterince eğlenceli değil? Bazı veli ve öğrencilerin söylediği gibi öğretmenler mi yetersiz yoksa öğretmenlerin söylediği gibi öğrenciler mi çok isteksiz? Bu saydıklarımın hepsinin payı var gibi görünüyor ama aslında bunlar sebep değil, sonuç. Asıl sebepler aslında çok daha farklı. En büyük sebep öğrencilerin İngilizce öğrenmeye ihtiyaç duymamaları. İhtiyaç en büyük motivasyon kaynağıdır. İnsan ihtiyaç duymadığı bir şeyi öğrenmek istemez.
Baba beni okuldan ne zaman alacaksın? Vallahi ben bıktım baba. Boş gidip boş geliyorum. Vallahi ben baba ticaretçi olacağım. Ben kamyoncu olacağım.
Hele hele yabancı dil gibi öğrenmesi çok fazla zaman alan, çok fazla emek gerektiren bir şey söz konusu olduğunda kişinin ihtiyaç duyması çok daha önemli hale geliyor. Öğrenmeye ihtiyaç duymayan öğrenci not ile, yani ödül ceza ile buna zorlanırsa içinde az da olsa var olan öğrenme ihtiyacı tamamen ortadan kalkar. Artık öğrencinin tek ihtiyacı, o da varsa, dersten geçmek veya yüksek not almaktır. Yani öğrenci İngilizce öğrenmek için değil, dersi geçmek için çalışır. Bunun için de İngilizce bilmesi veya İngilizce konuşabiliyor olması gerekmez. Sorumlu olduğu ünitelerin kelimelerini ve dil bilgisi kurallarını ezberlemesi yeterli. Bu öğrendiklerini sınavdan sonra hatırlamasına da pekiştirmesine de gerek yok. Her ne kadar kağıt üzerinde kalıcı bir öğrenme hedeflense de maalesef uygulamada böyle bir beklenti yok. Eğer öyle olsaydı İngilizce notu 90-100 olan 12. sınıf öğrencileri İngilizce konuşabiliyor olurdu. Bunlara bir de İngilizceyi sevmeyen, dersi geçmeye bile ihtiyaç duymayan büyük bir kitleyi dahil ettiğinizde maalesef tablo daha da vahim bir hal alıyor. Peki İngilizce öğrenme nasıl bir ihtiyaç haline dönüştürülür? Ben de bunun üzerine biraz kafa patlattım ve eşim Zübeyde'nin de katkılarıyla bir model oluşturdum. İşte İngilizce eğitim sistemi için önerilerim. Madde 1. Her şeyden önce İngilizce geçip kalınacak bir ders olmamalı. İngilizce eğitiminde not temelli ödül ceza sistemi tamamen kaldırılmalı. Sadece geri bildirim ve değerlendirme amacıyla sınav yapılmalı. İngilizce eğitimi seviye sınıflarına ayrılmalı. Her dönem sonunda öğrencilerin seviyeleri ölçülerek eğer yeterlilerse bir üst seviyeye geçmeli, değillerse aynı seviyeyi tekrar görmeli. Örneğin aynı İngilizce seviyesine sahip 4. sınıf öğrencisi ile 6. sınıf öğrencisi aynı İngilizce sınıfında eğitim görebilmeli. Öğrenci kendi haline bırakılmalı, kendi hızında devam edebilmeli.
Ancak bu özgürlük sınırsız olmamalı. Örneğin bir öğrenci 3 sefer üst üste aynı seviyede kalır, bir üst seviyeye geçemezse artık İngilizce eğitiminden muaf tutulmalı. Bu sayede İngilizceye dair hiçbir isteği, motivasyonu olmayan öğrencinin ortamı sabote etmesi de engellenmiş olacak. Ayrıca öğrenciler benzer seviyedeki arkadaşlarıyla eğitim göreceğinden İngilizce eğitimi hem öğrenci hem de öğretmen açısından bir işkenceye dönüşmeyecek. Öteki türlü öğretmen dersi sınıfın ortalamasına göre işleyeceğinden İngilizcesi iyi olan öğrenciler sıkılıp dersi takip etmeyi bırakacak. İngilizcesi kötü olan öğrenciler ise başarısızlık hissine kapılıp İngilizceden tamamen soğuyacak. Madde 2. Dil bilgisi ve telaffuz yerine akıcılık ve iletişim hedeflenmeli. Bir insan neden yabancı bir dil öğrenmek ister? Elbette yabancı insanlarla iletişim kurabilmek için. Yani İngilizce eğitiminin temel amacı iletişimdir. İletişim ise tıpkı bebekken Türkçe öğrendiğimiz zaman olduğu gibi önce dinleme ve konuşmayla başlar. Okuma ve yazma bundan sonra gelir. Bebeklere Türkçe öğretirken hiç dil bilgisi eğitimi verildiğini gördünüz mü? Veya bebeklere okuma yaptırıldığını gördünüz mü? Maalesef İngilizce eğitimimizin en zayıf olduğu alan budur. YDS sınavından 90 ve üzeri alan insanların pek çoğunun İngilizce konuşamamasının nedeni de yine budur.
İngilizce düşünebiliyorum ama konuşamıyorum ya. Peki nece düşünüp Türkçe konuşuyorsun lan?
Bu yüzden lise kademesine kadar İngilizce sınıfına Türkçe ve dil bilgisi kesinlikle girmemeli. Yine lise kademesine kadar tüm değerlendirme ve geri bildirim sınavları sadece sözlü yapılmalı. Yani sadece konuşma ve dinleme becerilerini ölçmeli. Bu sayede öğrenciler konuşmak zorunda kalacak. Yani buna ihtiyaç duyacaktır. Ne demiştik? İhtiyaç en büyük motivasyon kaynağıdır. Müfredat kurgulanırken kusursuz cümle kurmaya değil, akıcı konuşmaya ve konuşulanı anlamaya odaklanılmalıdır. Uzun cevap takıntısından vazgeçilmeli, öğrencinin derdini anlatıp anlatamadığı ile ilgilenilmeli.
Okay girls. Yeah. I love you. I love you.
Dil yaşayan bir varlıksa, yeryüzünde var olmayan, tarih öncesi kitabi bir İngilizce öğretmenin anlamı ne?
Ben diyeceğim ki ona, akşam benimle dansa gelir misin? Bu akşam tonight dans dance ama dans daha olmadı bu akşam. Yani future tense var burada. Future tense'de going to mu kullanayım ben, will mi kullanayım? Şimdi will'de neydi? Bulut varsa kesin yağmur yağacak, going to'du kesin will'di. Şimdi ben de geleceği kesin değil ama kıza will'le sorarsam acaba emrivaki yapmış olur muyum yoksa going to mu? Kız bekliyor böyle. Bir saniye falan diyor böyle, bir saniye cümleyi kuruyorum ya diyor böyle kız. Kız şey yaptı. Okay bye. Dedi, ben böyle Arkasından don't go bile diyemedim çünkü şu anda gidiyor. O zaman continuous tense going mi go? Ben arkasından don't go bile diyemedim.
Ayrıca İngilizce konuşmayı öğrenen bir öğrenci pek çok dil bilgisi kuralını doğal olarak öğrenmiş olacak. Bu yüzden öğrenciler ancak lise seviyesine geldiklerinde dil bilgisi ve okuma yazma becerilerine odaklanmalı. Lise seviyesinde yapılacak geri bildirim ve değerlendirme sınavları ise 4 dil becerisini, yani konuşma, dinleme, okuma ve yazma becerilerini ölçecek şekilde uygulanmalı. Madde 3. Lise son sınıfta 4 dil becerisini birden ölçen merkezi bir sınav yapılmalı. TOEFL tarzı ortak bir sınavdan bahsediyorum. Bu sınavla öğrencilerin geldiği son seviye belirlenmeli ve mutlaka diplomalarında belirtilmeli. Bu sayede öğrenciler İngilizceyi ciddiye alacak, nasıl olsa geçme kalma yok diye düşünmeyip aynı seviyede kalmayacaktır. Madde 4. Üniversite sınavında ek puan verilmeli. Üniversiteye girişte bazı bölümlere girerken yabancı dil seviyesi yüksek öğrencilere ek puan verilebilir. Öğrencilerin İngilizceyi ciddiye alması ve İngilizce öğrenmeye ihtiyaç duyması için işte size başka bir neden. Öğrenmeye ihtiyaç duyan, bu nedenle de motive olmuş öğrenci İngilizceyi çok daha kolay ve çok daha keyif alarak öğrenecektir. Madde 5. Türk aksanı hor görülmemeli.
Welcome to our restaurant.
My father is a farmer. I am going to school. I want to be doctor.
What are they talking about?
Amaç iletişim diyoruz ama mevcut sistem öğrencilere İngiliz aksanını dayatıyor. Sözcüğü doğru telaffuz edemezlerse komik duruma düşeceklerini zannediyorlar.
Approximately. Approximately.
Bir düşünün. Türkiye'deki yabancılar Türkçe konuşurlarken bize komik mi geliyorlar yoksa sempatik mi, hatta karizmatik mi geliyorlar?
Atasözü gibi. Atasözü.
Atasöz.
Atasöz.
Tamam abi.
Ha.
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 En sevdiği.
Ne?
Çünkü çok var ya.
Ne var? Türkçe'de en sevdiği.
Abi bence en sevdiği anlama olarak şey bu işte.
Ne?
<laughs>
Dünyada Arap, İtalyan, Alman, Fransız gibi çok farklı İngiliz aksanları var.
Ya soruyu soran zaten Pakistan vatandaşı. Herifin aksanı.
Neden Türk aksanı yok? Aslında kabul etmek istemesek de Türk aksanı diye bir aksan var ve bu utanılacak bir şey değil. Dedim ya, amaç iletişim. Yani önemli olan kusursuz bir telaffuz değil, akıcılıktır. Bu yüzden öğrencilerin Türk aksanıyla konuşması teşvik edilmeli, önemli olanın akıcılık olduğu beyinlerine kazınmalıdır. Madde 6. İngiliz İngilizcesi yerine Amerikan İngilizcesi. Mevcut materyallerin bazıları İngiliz, bazıları ise Amerikan İngilizcesine göre hazırlanmış durumda. Bu karmaşa ortadan kaldırılmalı. Bence temel alınması gereken Amerikan İngilizcesidir. Çünkü Amerikan İngilizcesini ve aksanını öğrenmesi, anlaması ve konuşması çok daha kolaydır. Ayrıca Amerikan İngilizcesi çok daha yaygın. Birleşik Krallık dışında İngiliz İngilizcesiyle konuşan çok da fazla insan yok.
Yani kusursuz bir İngiliz aksanına sahip olmanız diğer insanlarla iletişiminizi zorlaştırabilir.
But I mean, I talk a little bit about minimalism and some other like interests that I have, but mainly it's kind of my life between London and Paris.
Son olarak Amerikan filmleri de dahil pek çok kaynak Amerikan İngilizcesine göredir. Madde 7. Materyal ve donanım için daha fazla süre ve bütçe ayrılmalı. Dediğim gibi Amerikan İngilizcesi baz alınmalı ve bütün materyaller buna göre hazırlanmalı. Ancak bahsettiğim şey hazır Amerikan yayınlarının alınmasından çok farklı. Müfredat ve materyal hazırlığı hafife alınacak ve aceleye getirilecek bir şey değil. Bu alanda uzman, vizyon sahibi bir yöneticinin başkanlık edeceği, hem Türk hem Amerikan uzmanların bir arada çalışacağı, İngilizce öğretmenlerinin de temsil edileceği profesyonel bir ekip kurulmalıdır. Bu ekip gerekirse Hollanda, İsveç, Singapur gibi İngilizce eğitiminde başarıyı yakalamış ülkelere giderek orada incelemelerde bulunabilir. Elde edilen veriler Türkiye gerçekleriyle harmanlanarak milli bir dil politikası ve milli bir dil modeli oluşturulmalı. Bundan sonra hazırlanacak materyaller bütçe kaygısı olmadan uzun yıllar kullanılabilecek şekilde özenle hazırlanmalı. Akıllı tahta uyumlu ve mobil uygulamalar göstermelik değil, gerçekten işlevsel ve eğlenceli olmalı. Sınıflardaki donanımsal eksiklikler tamamen giderilse elbette harika olur. Ama takdir edersiniz ki bu vakit alacak bir süreç. Bu nedenle ders kitapları ders işlerken tek başına yetecek şekilde hazırlanmalı. Öğretmenler sürekli yeni materyaller bulma, fotokopi çekme gibi işlerle uğraşmak yerine öğrencileri takibe vakit ayırabilmeli. Özetle geçme kalmanın ve notun olmadığı, seviye gruplarının olduğu, herkesin kendi hızında ilerlediği, önce dinleme ve konuşma becerilerinin geliştirildiği, dil bilgisi ve telaffuz yerine iletişim ve akıcılığın hedeflendiği, değerlendirme sınavlarının ilk seviyelerde sadece sözlü yapıldığı, lise diplomasında öğrencinin dil seviyesinin belirtildiği, İngiliz İngilizcesi yerine Amerikan İngilizcesinin tercih edildiği, Türk aksanının hoş görüldüğü ama derste Türkçenin hoş karşılanmadığı bir İngilizce eğitim modeli oluşturulmalı. Önerdiğim bu İngilizce eğitim modeli sizin de aklınıza yattıysa bu videoyu paylaşarak bize destek olabilirsiniz. Yetkililere sesimizi duyurursak neden olmasın? Vakit ayırdığınız için teşekkür ederim.